Gör ki mutluluğa doymuş tok gibi, verilene boyun büker yüreğim. Sanki hiç tasası derdi yok gibi, bir de aşk acısı çeker yüreğim. Kastedip canıma tak etmiş gibi, zaten olmayanı yük etmiş gibi, gidenin ardından hak etmiş gibi, bir de gözyaşları döker yüreğim. Üstüne basılmış mor çiçek gibi, düşmana bilenmiş kör bıçak gibi, aynada hayali sır gerçek gibi, bir de tutup kurşun sıkar yüreğim. Yaprağı dökülmüş kuru dal gibi, tutulmuş ağzında dili lal gibi, İğne iplik, makas tutan el gibi, bir de söküğünü diker yüreğim. Zamanı yaklaşmış yokluyor gibi, düzeni bozulmuş tekliyor gibi, ecel kucak açmış bekliyor gibi, bir de canı tenden söker yüreğim. Söker yüreğim, söker yüreğim.